Özür dilerim. Dileme. Anlamıyor musun? Kimse senin gibi değil anlamıyor musun? Deli gibi ulan. Deli gibi seviyorum ben seni şu kadardan beri. Ama artık istemiyorum anlamıyor musun? Hayatım boyunca elini tutamayacağım bir kadını sevmek istemiyorum ben. Bir seni sevdim çok saçma. Çok saçma ulan buradasın dokunamıyorum çok saçma. İçim gidiyor sarılamıyorum çok saçma. Ya ben ben seni bilmem ama ben artık dokunabileceğim bir insanı sevmek istiyorum. Sabah onunla uyanmak istiyorum, ona sarılmak istiyorum, öpmek istiyorum. Yeter! Ben seni sevmek istemiyorum. Ben seni sevmek istemiyorum. Yeter. Nefret ediyorum artık senin yalanlarından Kaça geçti üstümden bıkmadın mı hep yalan Kardeş dediğim kopaların alayım enfat Yengesinde gözü kalmış söylüyor rahat rahat Ufacık bir mutluluk arardım hep anne Kardeş dediğim insanlar hepsi çıktı bir kahpe Yenge dediğin sana nasıl sevgili Orospu pezevenksin bulmuşum tam dengini Yüreğimi değiştin çocuğum bir tipe bak. Bir metre saç yapmış baktım sanki bir avrat Bu. Suratına şeref yok ki harbiden Tek kelime hak etmedin kardeş dedim yürekten Nefesimi harcamayacağım kişiliksiz birisin Biraz namusun yok ki başın dimdik gezesin Utanmadan giydirdim mi sana minni değil. Şimdi kolum kan dolu aynı yatağın gibi Biraz kesik istiyor değer misin sevgili Senden kalan son hatıra evet bu jilet bizi. O saçını kesmezdi ben keserdim kendimi Farkımızı fark etmedin farklısınız anladım Ben burada geberirken sen onlasa bağladın Sadece sarıl. Günlerimi seninle yaşadım Şimdi nefret ediyorum duyuyor musun beni Sevmiyorum lan seni siktir git sevgili Kan kustum saatlerce musalla sokağında Aynı sokağın başında sense yine onunla Biraz gururu olsa kardeşimle çıkmazdı Kardeşimde şeref olsa yengesine bakmazdı İki mermi sıkardım da sizin o kafanızı sizin gibi soysuza Ve dostların tesellisi Boş geliyor be anne Onları gördüm lan Gol kolalar bak yine Utanmadan geziyorlar bank köşelerinde Öpmeye kıymadım Geçiyor elden ele Azrail'le her savaştayım be anne Öldüremedi ki beni ayaktayım bak hale Torbacıda mutluluk bulurdum belki de Sonrasında biraz duman sarhoşum ben her gece Parçaladım kendimi bir kafenin uğruna Kardeş dedim darbe vurdu düştüm bir boşluğa Ama buradan kalktığımda hesaplaşırız elbet Gün gelir yalvarırsın gel